Hadi bakalım Metin Ali. Emre direkt gol yedin.
Yok gol değil ki. Şu direkten şu direğe.
Değil. Kapat o kapıyı, çıkmasın dışarıya topu.
Metin şuraya attı, şu direk şu direk.
Hadi. Hangisi? Ha şuradan şuraya, tamam. Hadi bakalım Metin, hadi. Hadi göster kendini. Hadi Metin.
Atamıyorum.
Hadi. O gitmedi.
Atamıyor. Hayır girdi.
Gitmedi.
Gol Metin.
Elime çarp.
Hayır, tuttu Metin. Gol müydü Emre?
Tuttu. Şuraya geldi diye gol dedi. Boy orası.
<laughs> Çarptı. Oraya mı çarptı?
Evet boy artık.
Hayır elime çarptı.
Tamam tamam hadi.
Allah Allah ele çarpınca gol olmuyor.
Hadi. Aha olmadı. Hadi.
Sol ayağa bastım.
Hadi bakalım. Hadi getir topu.
Dikkatsizdim Metin.
Emre gol yedin mi?
He?
Gol oldu mu? Kaza kaza, evet kaza.
Ulan şuraya geçip vursana.
Oğlum doğru söylüyor. Şuradan vursan hadi. <laughs> Hadi Metin.
Gol.
Bir şey söyleyeceğim. Metin Ali kaç tane atacak?
Metin yerine geçip bir daha vurmazsan döveceğim artık.
Metin hiç yerinden atmıyorsun. Hiç yerinden atmıyorsun oğlum. Aha.
Gel gel gel.
Hadi şimdi sıra Yunus Emre'de değil mi?
Yok Metin biraz daha at.
Gol.
Aha.
Abart.
A değil.
Yerinden at dedik.
Emre herhalde her gelen gol oluyor.
Valla bilmiyorum. Oraya attı gol dedi. Yerinden vur.
Gol.
Sayılmıyor, yerinde değil.
Oğlum sen de her yerden atıyorsun. Bu ne biçim fena şut yapıp çekiyorsun?
Ne?
Elime kırdı zaten.
Hadi.
Yerine geç çek. Yerine geçti.
Evet ya Metin Ali şuradan çek atsana.
Herkes 5 şut çekiyor.
Sen 5 tane mi çektin?
Yok herkes.
Hadi.
Allah Allah. Sen çek çek çek. Daha sonra başlasın değil mi?
Hadi. Yine mi gol?
Zıplamadı ama zıplamadı.
Ben zaten istesem de zıplayamıyorum.
<laughs> Hayır zıplamadı.
Hadi.
Hayır. Gol. Gol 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 kalesine attı.
Ne?
Ya sabahtan beri atıyor, daha yeni mi gol oldu? Hadi Metin, hadi Metin, hadi. Aha.
Abart. Çok sert vurma zaten top sert.
Son şutu.
Hadi bakalım.
At.
Aha.
Allah'tan yavaş vur dedik.
Al.
Kaç golüm var?
Oğlum bir şey oldu mu? Hadi. Kaç tane gol attı?
2.
2 tane mi? Hadi.
Hadi.
Hadi. Hadi. Metin.
Önüme atlıyor, ben hiç öyle bir şey yok.
Oğlum çok sert vurma ya.
Kalçam gitti.
Çok sert vurmasın.
Yerine dur Metin.
Hadi.
Oğlum gol olursa direkt 5 puan alıyorsun.
Buradan mı?
Oradan değil ama. Çıkın. O sayılmıyor şu an.
Oh.
Abla olmasaydı.
Buradayım.
Aha. Kırdın mı bacağını?
Topu atladı bana.
Abla olmasaydı.
Tuttun mu?
Bacağım gitti şu an.
Ali bir şey oldu mu? Dur.
<laughs> Değil.
Emre yavaş at.
Sayılmıyor.
Atmadım ki zaten şey oldu.
Hadi bakalım Yunus Emre. Hadi. 1, 2, 3.
<laughs>
Oğlum kolun kırılacak. Bir şey oldu mu eline Metin?
Sakatlayacağım.
Metin.
Metin'i sakatlayacağım.
Bakayım bir bakayım.
Ah. Hadi.
Yunus Emre yavaş at yavaş
Oğlum ya.
Sen buradan, sen daha yakından atıyordun.
oğlum yavaş.
Hadi.
Yavaş hadi 1, 2, 3.
Oh be.
Direkt kazanmış sayılıyorum. 2-1.
Sen mi?
2 gol attım. Bir yer daha turlarım.
Yo iki gol atmadım. Bir gol zar zor attım.
Yo 2 gol.
Hayır.
2 gol oğlum. Bir kendi kalene attım, bir de şuradan.
Şuraya atıyor gol diyor.
Ama Metin Ali sana daha çok gol attı.
Kendi kaleme attım sayılmıyor Metin.
Hayır sayılıyor. Hadi.
O sayılır sayılır bence.
Gol.
Oo, gol mü?
1-1. Devam.
Oğlum ayağın vurdun ya.
Eşit. Eşit skor. Kendi kaleme attım sayılmıyor Metin.
Hayır anne başta kendi kalene atınca sayılıyor değil mi?
Evet sayılıyor.
Al 2-1.
Hadi bakalım.
Metin sen direği tutturdun.
Oğlum sen nasıl vuruyorsun topa?
Ne?
Sen direği tutturdun gol diyor.
Direğe çarptı, senin ayağına girdi, gol oldu.
Hem o değmedi.
Kaldı geç.
Tamam.
Bana.
Hadi geç, kaleye kim geçiyor?
Şu an 3-2 gol attım.
Hadi Metin.
Yani 3-1.
Hadi Metin. Sana güveniyorum.
Babanırsan döverim.
Gol.
Aha gol.
Değil burası direkt.
Oğlum direkt neresi direkt orası?
Gol. Doktor bey çok hastayım. Çok hastayım. Doktor bey lütfen beni muayene edin. Ah, her yerim acıyor doktor.
Tamam tamam panik yapmayın. Önce sizi bir muayene edelim. Yoksa. Tamam. İyisiniz. Hiçbir şeyiniz gözükmüyor.
Olur mu? Benim her yerim hasta. Buram acıyor, buram acıyor, buram acıyor, buram acıyor, buram acıyor. Aa, siz de hastasınız. Her yeriniz acıyor.
Parmağınıza diken batmış.
Ne?